Ne hesapta vardın, ne de kitapta. Çıkınca karşıma gözlerin, bakışların, sesin, nefesin. Vuruldum işte, damdan düşer gibi. Kontrolsüz ve çaresiz. Ne varsa bende geçmişten kalan, aklım, fikrim, bildiklerim, bilmediklerim. Hepsi, hepsi çöp oldu. Sayende. Artık yenilmiş, ihanete uğramış, satılmış bir vatan gibiydim. Beynim, dilim, gözlerim, ellerim ve dahi kalbim ihanet edip satmıştı beni. Sessiz ve kimsesizdim. Artık her yerde sen vardın. İşgalci bir komutan edasıyla. Sabahtan akşama, geceden sabaha, yerken, içerken, yazarken, her anımda sen vardın. Bir de her köşe başını, her kuytuyu ele geçiren işgalci sevdan. Eşek göz.